Kişinin halini bilinçaltı etkiler mi? Ya da bir iki gün önceki yaşadıkları ya da kişi gördüğü şeyin gerçekten hal olup olmadığını nasıl anlar? Bilinçaltının ürettiği şeyleri hal zannedebilir mi? Bunları nasıl ayırt eder? Normalde biz o bilinçaltında oluşan şeyleri hayalleme diyoruz. E, hayalleme o kimsenin kendi bilincinin, kendi aklının ürettiği şeyler. Mesela Beyazıt Bestami'yi gördü mü hiç? Hiç görmedi. O yüzden normalde hal derken işte bu Beyazıt Bestami deyip kalbine bir ilham geldi. Bir zat gördü, o Beyazıt Bestami dendi, o hal. Ama örneğin Cevdet'i tanıyor. Cevdet'i kendi kendince hayalledi. O normalde hal değil. Ama Cevdet'i normal kıyafetinin dışında gördü. İşte o hal. Bakın yani tanıdığı bir şahıs. Tanıdığı kıyafetle kendi kendine hayalledin. O, o hal değil o. O hayalleme. Oturdun düşündün kendi kendine. Bu işin bir tarafı. İkinci tarafı şu. Ayırt etme. Uğraşma hiç. Takılma ona. Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu ikramı olarak gör. Yani sen sabah yediğini öğlen bir daha yemeye çalışıyor musun? Hayır. Bu da onun gibi bir şey. Hal, hayal, rüya geçecek. Bir ırmak düşünün. O ırmaktan devamlı su akıyor. Sen o devamlı su akan ırmaktan bir bardak içtin. Geçti. Sen o suyu bir daha içemezsin oradan. İçeceğim diye uğraşıyorsan işte o artık hayal o. O, o doğru değil. Veyahut da mesela bir kısmı hal anlatır. Halinde mesela örneğin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hep aynı. Değil. Değil. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri halde de rüyada da hep aynı şekilde tecelli etmez. Aynı şekilde görüyorsan sen de eskidin, sen de çürüdün, sen de tozlandın, sen de paslandın. Aslında sen aynı şeyi hayalliyorsun. Gördüğün bir şeyi sen sarıyorsun boyuna. C D seyreder gibi aynı C D'yi seyrediyorsun. Olmadı. O hal değil. Her an yenilenecek.